Merhaba. Endokrin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Siz de videolarımıza erişmek için abone olmayı ihmal etmeyin. Değerli arkadaşlar, bugün beyinde insülin direncinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz beyin sisinin en önemli sebeplerinden biri insülin direnci. Yeni bilinen bir kavram, çok bilinen bir konu değil. Biz de bu yeni konuyu size açıklamak için bugün buradayız. Şimdi beyinde insülin direnci tabii biliyorsunuz beyin glikoz kullanarak hayatta kalan bir organ. Dolayısıyla beyniniz enerji kaynağı olarak glikoza bağımlı. İnsülin sadece kan şekerini düzenlemekte kalmıyor arkadaşlar. Aynı zamanda beyindeki sinir hücreleri arasındaki iletişimi de yönetmekte. Bunu unutmayalım. Eğer beyinde insülin direnci gelişirse ne olur? Nöronlar yeterince enerji alamaz. Yeterince enerji alamayınca da beyin sisi, unutkanlık, hatta depresif belirtiler oluşabiliyor. Bunun için önemli. Şimdi tabii bunun bilimsel dayanakları da var. 2023 yılında yapılmış bir çalışma var. Burada beyinde insülin direncinin olması Alzheimer hastalık riskini artırdı. Yani tip 3 diyabet olarak adlandırılan Alzheimer riskini artırdığı gösterilmiş. Şimdi peki beyinde insülin direnci olduğunu ne zaman düşünmemiz gerekiyor? Ne zaman şüphelenelim? Şimdi beyin sisi yaşıyorsanız, yani gün içinde sürekli bir kafa karışıklığınız varsa, unutkanlık yaşıyorsanız, odaklanma sorununuz varsa, kelimeleri unutuyorsanız, bu tabii iş hayatında olanlar için çok önemli belirtiler. Özellikle öğretmenler, akademisyenler ya da sunum yapanlar için inanılmaz önemli kelimeleri unutma ve odaklanma sorunu. Sık tatlı krizleri. Tatlı krizleri de insülin direnci periferde olduğunda da gördüğümüz bir belirti. Beyinde olduğu zaman da yine sık tatlı krizleri ve ani ruh değişimleri görebiliyoruz. Sabahları yorgun uyanma olabiliyor, gün boyu enerji düşüklükleri olabiliyor. Bu durumda unutmamak gerekiyor. Depresyona yatkınlık, motivasyon eksikliği. Burada ani baş ağrıları ve migren ataklarını unutmayalım. Migren atakları direkt hipoglisemiyle ilişkili arkadaşlar. Yani migren atağı yaşayan kişilerde alta yatan hipoglisemi var mı diye mutlaka araştırmak gerekiyor. Bunu başka bir videonun konusu yapacağız. Şimdiden söyleyelim. Şimdi tabii beyin sisi yaşayan biri doğal olarak soruyor nasıl teşhis konur diye. Aslında beyindeki insülin direnci kandaki tetkikler, kandaki insülin direncindeki tetkiklerle aynı tetkikleri yapıyoruz. Yani HOMA-IR, açlık şeker ve insülin düzeyine bakıyoruz. Hemoglobin A1C seviyesine bakıyoruz. Hemoglobin A1C seviyesi biliyorsunuz 3 aylık şeker ortalamasını gösteriyordu. 4'ün altında olması hipoglisemiyi düşündürür. 4 ile 5.7, son çalışmalarda 5.3'ün altını önerenler de var. O seviyelerde olmasını istiyoruz.
Adinopektin ve leptin seviyeleri bakan laboratuvarlar da var ama güncelde yaptığımız bir şey değil. Bu sadece çalışmalar için yapılıyor. Beyni görüntüleyen yöntemler var. Burada özellikle PET-CT ve fonksiyonel MR'lardan bahsedebiliriz. Bunlar daha çok çalışmalar için kullanılıyor arkadaşlar. Günlük rutinde kullandığımız görüntüleme yöntemleri değil. Bilişsel testler var. Bilişsel testler özellikle mini mental test. Burada odaklanma ve hafıza problemleri için yapılan testler ama beyinde insülin direncinin bir etkisi var mı? Onu da ölçmemize yardımcı oluyor. <clears throat> Peki tedavide ne yapıyoruz? Biliyorsunuz insülin direncinde en önemli şey beslenme. Burada düşük karbonhidratlı, sağlıklı, yağ ağırlıklı beslenme diyoruz. Beyni besleyen bazı besinler var. Bunlardan bahsedelim. Bunların başında avokado, ceviz, somon, yaban mersini gibi besinler gelmekte. Bunları mutlaka beslenmenize dahil edin arkadaşlar. Aralıklı oruç, özellikle intermittent fasting, insülin seviyelerini düzenlemeye yardımcı olmakta. Omega 3, özellikle DHA'dan zengin olan omega 3'leri bahsedelim. Magnezyum burada da özellikle biglisinat formu ve malat formu faydalı olmakta. Berberin, berberisi biliyorsunuz kandaki insülin direncini, periferdeki insülin direnci için de faydalı etkileri var. Beyindeki için de faydalı etkileri var. Günlük 1500 mg'a kadar kullanabiliyoruz. Burada ilaçlardan bahsetmeden olmaz. Özellikle insülin direnci için kanda insülini dengeleyen ilaç tedavileri var. Bunların başında hepinizin bildiği yıllardır kullandığımız metformin tedavisi var. Yeni çıkan SGLT'ler var. Onun dışında GLP analogları var, enjeksiyon şeklinde olanlar. Bütün bunları tedavide uygun hastalarda, uygun dozlarda kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ama burada iyi bir teşhis ve kan testleriyle mutlaka yan etki, etki profilinin iyi anlaşılması gerekiyor ilaç tedavisi için. Egzersizde özellikle ağırlık antrenmanları ve yürüyüşü öneriyoruz. Ağırlık antrenmanları biliyorsunuz insülin hassasiyetini artırmakta önemli. Uyku ve stres yönetimi çok önemli. Özellikle melatonin üretimi için biliyorsunuz kaliteli bir uyku şart arkadaşlar. Meditasyon, dua, soğuk duş teknikleri bunlar da faydalı olabilmekte. Aralıklı oruç biliyorsunuz beyinde insülin direncini rahatlatmakta kullanılan beslenme modellerinden biri arkadaşlar. Burada size hemen soralım. Siz de beyin sisi ile ilgili belirtiler yaşıyor musunuz? Beyinde insülin direnci ile ilgili belirtileriniz var mı? Varsa bunları mutlaka yorumlarda belirtmekten kaçınmayın. Sorularınızı bize yöneltebilirsiniz. Daha fazla video için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Daha iyi günlerde görüşmek üzere. Selam ve saygılar.